Merhaba arkadaşlar, biz bugün akülü arabamızı temizleyeceğiz. Mustafa Alp'in akülü arabası biraz tozlanmış.
Şimdi de arkadaşlar, şimdi de böyle böyle yapıyoruz arkaya.
Mustafa Alp, suyu arabana sık anneciğim. Bezle öyle sil, tamam mı? Bence öyle yap. Arabamıza sık suyu. Suyu arabamıza sık suyu.
Hayır.
Beze mi sıkıyorsun suyu?
Ben sıkmak istiyorum.
Neden? Direksiyonunu da temizle, aynalarını temizle, tekerleklerini temizle, tamam mı?
O yüzden çok sıkıyorum işte.
Tamam ama bence arabana sık bak. Arabanı güzelce bir yıka hadi. Arabanı yıka suyla. Arabanı yıka anneciğim önce suyla bence. Her yeri temizliyor musun?
Hı hı.
Arabana temiz temiz binmek istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Sil anneciğim, tertemiz olsun arabamız, tertemiz olsun. Tozlarını da sil. Tozlanmış biraz çünkü uzun zamandır kullanmıyorduk arabamızı. Değil mi?
Tamam.
Mustafa fil de seni izliyor. Koltuğun üstüne çıkmış seni izliyor anneciğim.
Ben de bakayım.
Hadi arabanı yıka fil.
Bak şimdi bak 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 bak. Su içsin onunla. Bu, onu
Fili de mi sulayacaksın? Sula hadi fili.
Anne sen hem bana göster.
Tamam hadi sen sula.
Gel gel.
Ben sana göstereceğim ama gelirsem eğer fil gider oradan.
Neden?
Hadi sen sula fili. Hih, fil ıslanıyor. Hayır, hayır, hayır diyor. Beni sulama diyor.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Gel gel. Bak. Gördün mü?
Ama hiç su sulamıyor arabamı. Neden?
Hadi sen sula arabanı, o görsün senden nasıl yapması gerektiğini öğrensin. Tamam mı? Hadi sana bakıyor. Sen sula şimdi arabanı.
Yağmur yapmak gerek.
Filin kulağına gidiyor. Filin kulağına gidiyor su. Bağırıyor sana Mustafa. Hayır beni ıslatma diyor. Arabanı yıkamalısın diyor.
İşte böyle yürü.
Mı gösteriyorsun?
Evet.
Nasıl yapman gerekiyor anneciğim? O şekilde. Araban da ıslanıyor. Araban ve sen yağmurun altında mı kaldınız?
Lambaya gidiyor ama
Yok, şu an gitmiyor.
şu an
Bakayım. Yağmuru seviyor musun? Tamam, araban ıslandı. Şimdi arabanın ıslak olan yerlerini kurula. <gasps>
kayacak mı şimdi?
Evet.
Anne fil vallahi birazdan oraya geldi.
Evet annem oraya geldi. Sen ne güzel temizliyorsun arabanı. Temiz temiz bin, tamam mı? Akşam arabanı sürmek ister misin? Tertemiz.
Mustafa Alp arabasının her yerini pırıl pırıl yapıyor.
Ben film ben temizlendi araba.
Evet, arabanı tertemiz yaptın.
Film mi?
Evet, fil ve sen arabanı yıkadınız. Değil mi anneciğim? Fil hortumuyla su mu püskürttü arabana?
Hı?
Sen de siliyorsun güzel bir şekilde. Oh, sil anneciğim.
Filcik. Filcik.
Efendim diyor fil sana.
Şimdi de şöyle yapman gerek.
Nasıl yapması gerekiyor? Silmesi mi gerekiyor?
Evet. Bunu da takayım mı bezi?
<laughs> Tak hadi. Temizlendi arabam bence.
Film mi dedi?
Bak ıslak orası biraz daha. Ha, orası ıslak anneciğim. Temizle orayı. Arkadaşlarına ne demek istersin? Onlar da temizlesinler mi arabalarını?
Hı hı. Tek fil temizlesin.
Temizlemesin. Onların arabalarını da mı fil temizlesin?
Hı hı.
Tamam tamam. Hadi arkadaşlarına bay bay yap şimdi. Bu kadardı da.
Ay, şu araba bezim olsun.
Tamam, o senin araba bezin olsun.